Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Transit araçlarda değişen paketler var, paket içerikleri var. Önceden teknoloji paket olarak gelen araç özelliklerinde farklılıklar ve değişiklikler oldu. Bunlarla ilgili birkaç bilgilendirmede bulunacağım. Öncelikle bahsedeceğim aracım Transitlerin panel van grubu. Önceden bahsetmiş olduğum gibi teknoloji paket 4 olarak ürün içeriklerinde neler vardı, şimdiki isimleri ve ürün içerikleri nedir ve fiyatları nedir? Bunlarla ilgili bilgilendirmede bulunacağım. İsterseniz şöyle yardımcı olayım ben. Öncelikle arkadaşlar, Transit Panel Van grubunda geniş bir paket skalası karşımızda. Paket 1, 5, 7, 8 ve 9 olarak farklı paketler üretilecek artık transit araçlar. Ama bizim en çok üstünde duracağımız paketler, eğer bir önden çeker bir araç almak istiyorsak paket 1, arkadan iter bir araç almak istiyorsak paket 8 ve 9 arasında muhtemelen müşterilerimiz tercih etmiş olacaklardır. Bununla alakalı öncelikle isterseniz paket 1'e bakalım. Paket 1'in içerisinde ısıtmalı ön cam, yağmur sensörlü silecekler, çarpışma önleme yardımcısı, hız kontrol sistemi, şerit takip, şeritte kalma yardımcısı, otomatik yanan ön farlar gibi özellikler bulunmakta. Hazır buraya kadar gelmişken bu paket 1'in fiyatını da hemen göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 7200 TL'lik bir fiyatı ile karşımızda paket 1 olan özellik. Paket 5 <clears throat> arkadaşlar bu sadece deluxe donanımda olan araçlara eklenebilen bir opsiyon olacak. Paket 5 olarak geçecek adı. Buradaki önemli olan da Sync 4 sistemi ve 12 inçlik ekran. Bu <clears throat> artık Transitlerde yeni üretilecek olan bir donanım ve ekran boyutu. Daha öncekilerde yoktu. Yeni gelen 8 inçler yerine 12 inç ekran gelecek. <clears throat> Hemen bunun da fiyatını kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi 36.500 TL'lik bir fiyatı mevcut. Ürün özelliği olarak da hemen şuradan onu da göstereyim arkadaşlar. Ürün özelliği olarak da şöyle bir orta konsola büyük bir ekran gelecek. Devam edelim. Hem paketlerimizden hem de fiyatlarımızdan. Paket 7 kör nokta uyarı sistemi, yan aynaların üzerinde yaklaşan araçları göstermeye yarayan bir sistemdir. Paket 8 ve 9 en çok arkadan iter araçlardan muhtemelen tercih edilecek özellikler bunlar olacaktır. Paket 8'de ön arka park sensörü ve sis farı varken paket 9'da arka tepe lambası, ön arka park sensörü, sis farı ve geri görüş kamerası ek olarak gelecek. Ortadaki ekran nasıl olacak ve geri görüş kamerası nereye yansıyacak net olarak bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü henüz araçlar bize de ulaşmadı. O nedenle net bir detaya ve bilgiye sahip değiliz. Araçlar geldiğinde bunun içeriğini de çekmiş olacağım sizlere. Biraz da fiyatlarına tekrar bakalım.
Paket 9'un fiyatı 8500 TL, paket 8'in fiyatı yani ön arka park sensörü ve sis farının fiyatı 3600 TL'lik bir fiyatla karşımızda. Klima zaten neredeyse bütün araçlarda standart geliyor. 10.400 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Bir de şuraya hemen özelliklerden şöyle bahsedeyim ben sizlere. Ön park sensörleri geldiğinde aracın zaten ön park sensörü noktalarında olacak. Paket 9 arkadan iter araçlarda arka tepe lambası görmüş olduğunuz şekilde olacak arkadaşlar. Çarpışma önleme yardımcısı zaten bu şekilde yaya algılama özellikle çarpışma önleme yardımcısı da mevcut. Hız sabitleme özelliği de mevcut. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.